Yapay zekayı tamamen size özel hale getirmeye hazır mısınız? Hadi başlayalım. O sıkıcı, kendini tekrar eden işler. Hani keşke bir asistanım olsa dersiniz ya. Düşünün ki tam istediğiniz gibi bir yapay zeka uzmanı yaratıyorsunuz. İşte bu bir Gemini Gem. Yani aslında bir Gem, Gemini'nin sizin tarafınızdan eğitilmiş özel bir versiyonu. Sizin uzmanınız. Peki Gem'leri bu kadar güçlü yapan ne? Kısacası size zaman kazandırıyor ve işleri tamamen kişiselleştiriyor. Ve işin en güzel tarafı, Google hesabınız varsa kendi Gem'lerinizi oluşturmak tamamen ücretsiz. Harika. Peki nasıl yapacağız? Gelin şimdi adım adım kendi Gem'imizi oluşturalım. Süreç gerçekten çok basit. Sadece 4 kolay adımı var. Hadi hızlıca bakalım. Ama işte en kritik nokta geliyor. Talimatlar. Bütün sihir sizin yazdığınız talimatlarda saklı.
İyi bir talimatın 4 temel direği var. Kişilik, görev, bağlam ve tabii ki format.
Mesela bir satış Gemini için kişilik ve görev talimatı tam olarak böyle görünebilir. Hatta geminizi daha da akıllı yapmak için kendi dosyalarınızı bile yükleyebilirsiniz. Harika değil mi? Peki tüm bunlarla neler yapabiliriz? Gelin birkaç gerçek dünya örneğine bakalım. İş hayatında mesela haftalık satış raporlarınızı özetleyen bir asistanınız olabilir. Ya da gelen e-postalara şirket bilgilerinizle otomatik cevap taslakları hazırlayan bir Gem.
Yeni bir şey mi öğreniyorsunuz? Mesela kodlama. Gem ise sizin kişisel kodlama partneriniz olabilir.
Veya yaratıcılığınız tıkandığında fikir üretmek için bir beyin fırtınası ortağına ne dersiniz? Kısacası artık bir araç kullanmıyorsunuz. Tıpkı sizin gibi çalışan bir yapay zeka ekibi kuruyorsunuz. Kanalımıza abone olur, videoyu beğenirseniz gününüz harika geçer.